Suikast girişimi sonrası Trump'ın başkanlık seçimini kazanacağına kesin gözle bakan Amerika piyasaları, hisse senedinde pozitif, tahvilde negatif bir tepkiyle haftaya başladı. Piyasalar, Trump döneminde genişleyici maliye politikalarıyla bütçe açığının artmasını ve büyümenin güçlenmesini fiyatlıyor. Tahvildeki satışın geçici olacağını tahmin ediyoruz. Gelişmekte olan ülke paralarında korumacı tedbirlerin artacağı endişesiyle satıcılı bir seyir görülüyor. Meksika'dan başlayarak gelişmekte olan ülkelere yayılan bir satış dalgası mevcut. Türk lirasında Trump suikast girişimi sonrasında bir satış görülmüyor. Ama Cuma günü gelişmekte olan para birimlerinden bağımsız bir satış olduğunu hatırlatalım. Dünya borsalarının seyri Borsa İstanbul'da sınırlı satıcılı bir açılışa işaret ediyor. Gelişmekte olan para birimlerindeki satış kısa vadede Türkiye piyasalarını baskılayabilir. Ancak kalıcı olmasını beklemiyoruz. Ekonomi yönetiminin uyguladığı politikalar dışsal şoklara karşı doğal bir kalkan oluşturuyor. Borsa İstanbul'da dünyadan bağımsız güçlü bir teknik görünüm hakim. Cuma günü Moody's'in not artıracağı beklentisi, Türkiye risk iştahını bu hafta canlı tutacak diğer bir beklenti. Endeks için destek ve direnç seviyeleri on bin dokuz yüz elli ve on bir bin yüz otuz. Teknik olarak beğendiğimiz hisseler BİM, Doğan Holding, Migros, Odaş, Sabancı Holding ve Ülker. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.